Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Karanlık Fabrika'dan devam ediyoruz. Karanlık Fabrikayı söyleyeceğim gibi 2 günde tamamlayacağız arkadaşlar. Bugün 38'e kadar gitmeyi düşünüyorum. Ama <laughs> direkt yandık. Arkadaşlar şimdi seriye bağlıyorum. Hazır mısınız? Arkadaşlar tüm ülkede dün veya bugün kar yağışı olacaktı. Ankara'da bugün yağdı arkadaşlar. Herkese mutlu karlar diliyorum. İnşallah çok eğlenmişsinizdir. Havalar bayağı bir soğuk. Karanlık fabrikada zor olduğu için ama burası imkansız gibi bir şeydi. Ha, burası kolay olanmış. Zor olanı sandım burayı. Ve 32'ye geçtik. Zıpladık. Of, direkt yeniyoruz. Abi öldük ya. Şimdi şöyle zıplayalım. Evet. Şuradan geldik. Karenin üstüne direkt atlayalım. Sıçradım üstüne. Tüm yıldızları alacağım. Kabul etmem yoksa. Lazer var burada. Bu lazerle bölüm de çok kolay aslında. Sesim biraz kısayım. Sesim az geliyor. Bu lazerli bölüm en kolay bölümlerden birisi zaten. Evet. Geçtik. Seviye 33. Buradan atladım. Zıpladım. Geldim. Evet, burası zor bölümlerden. Tam gelirken atlayacağım. Abi öldük. Burası en zorlardan birisi. Tam gelirken atlayacağız. Evet. Giderken şimdi şu yıldızları al hemen. Oo. Uy, son anda. Oo. Çok iyi kurtardım. Seviye 34. 38 biraz az oldu sanki. 38 bayağı bir az olacak. O yüzden daha fazla gideceğim. Karanlık fabrikayı bugün bitirebilirim bence. Kendime inanıyorum.
Tam gelirken böyle. Evet, burayı da atlattık. Buradan. Tam şu yıldız zemine gelince atlayacağız arkadaşlar burada. Kareyi öldürelim. Yıldız da aldık mı geçtik. Seviye 35. Şimdi şöyle zıpla. Evet. Arkadaşlar ben diğer kanallar gibi tüm bölümleri 2'de bitirmiyorum. 1'de bitirmeye çalışıyorum. Ama burası neredeyse çok zor. İmkansız. Burası imkansız arkadaşlar ya. Hatırladım ben burayı. Benim zor dediğim yer bura işte. Burası zor ya bayağı bir. Burası bayağı zor. Oo. Çok iyi dikkat etmek lazım. Şöyle. Tam burada. Geliyorum. Oo. Abi bayağı zor ha bura. Nasıl yapacağız? Şimdi çözdüm sanırım. Arkadaşlar çözdüm burayı. Yani çözdüm ya. Hemen şöyle hızlıca zıpladık. 4. dakikaya bir hızlı geldik ama. Evet, buranın yapılışını çözdüm. Tam böyle koştuk. Oo! Bir saniye. Şimdi anlaşıldı. Hayır. Sanırım anladım. Biraz geriye gitmem lazım. Aa, böyle hızlı bir şekilde. Çok hızlı. Oo. Sanırım çözdüm, birazcık yavaş. Evet. 2 can kaybettim ama geçtim. Ben şimdi arkadaşlar bir kez ölüp canlarımı yenilemek istiyorum. Tamam. Evet. Buradan buraya. Buradan buraya geldik.
Şu yıldızları da aldık. Çıkıyoruz. Seviye 37. Burası easy resmen easy. Şu mağaza açtım. Burası easy bölümler ya. Easy. Çok easy. Arkadaşlar şimdi LeBron James yapacağım. O. <laughs> Ya nasıl bir şomağız varsa. Hop. Böyle bir taktik de var. Evet. Oo. Çözdüm. Yani çok da çözmemiş olabilirim ama bir kalple kazandım. Tersine çeviriyoruz. Hızlandıralım. Evet. Seviye 38. Buraya kadar gelecektim normalde. Ama burası kolay. Bakın arkadaşlar şimdi bu buraya geliyor. Gelirken böyle buraya çıkıp zıplayacağız. Bu kadar basit. Hani nasıl yapılacak diye sormayın. Çok kolay. Easy buralar. Karanlık fabrika kolay bir yer. Oo. Nasıl bir şom ağzım ya. Çok iyi bir şom ağzım. Oy. Abi onu nasıl becerdim? Onu nasıl becerdim ki? Çok büyük bir beceri. Hadi. Evet. Dörtlü. Bir de en başa mı? Aa! Nereden öldürüyor bu? Çok büyük bir lazer. Nereye kadar gidiyor lan bu? Oha!
Biraz fazla acele ettim. Acele etmemek lazım burada. Nasıl yapılacak ki burası? Easy demiştim. Zor geldi. Hani güya easy ya. Evet, becereceğim bunu. Bir yıldız kaçtı ama becerdim. Şimdi şöyle. Şuradan alamadım. Şimdi şu indiğinde şuradan bunu alacağız. Evet. Nasıl bir şansım var? Evet. Yani çok acele ediyorum. Biraz çok fazla acele ediyorum. Ama bu da yani ölmem için ittiriyor sanki. Sanki ölmek için yapmışlar. Evet, buraya geldik. Zıpladık. Bölüm kaç bu? 39. Ya. Biraz fazla basit. Arkadaşlar burası çok basit. Burayı hatırladım. Bu kadar basit. <laughs> Ya. Lan nasıl bir şans var? Ondan kurtuluyorum, aşağı düşüyorum ya. Nasıl bir şeydir ya? Abi! Say senin gibi salıncağın ya. Çok mu erken atlıyorum? Ya çok erken atlıyorum ya. Arkadaşlar ben burayı bir geçeyim. Evet arkadaşlar, 26 kezin 26. denemem. 26. denemem bu arkadaşlar. Ciddiyim, 26. denememdi. Geçtim de sıkıntı yaptım.
Yani çok hareketli salıncak. Hop. Evet. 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 Sonunda. Seviye 40. 45'te boss geliyordu bunda. Boss 45'te geliyordu. Aa, biraz fazla basılı tutacağım. Boss 45'te geliyordu diye hatırlıyorum. 45'te evet. O. <laughs> Orada nasıl bekledim? Evet. Burayı da geçtik. Evet, burası zor işte. Burası zor. Ama benim için hiçbir şey zor değil. Benim için hiçbir şey zor değildir. Görüşürüz. 41'e geldik. 45'te boss geliyor. Nasıl bir dalıştı o? Direkt anice daldım. O. Zor bir şey ya. Evet. 45'te boss gelecek. Şimdi şunu yollayalım. Hayır, hayır, hayır. Aa. Allah'ım ya.
Buradan buraya atladık. Anlatmayı unutmuşum. Topu yollamıştık. Evet. Bu kadar basit burası da. Buradan atladık. Kırılan salıncak. Kırılan salıncaktı burası, unutmuşum. Evet. Evet. Hayır. İşte geçtim. Seviye 43. 2 seviye kaldı. Arkadaşlar evet. Sizin ne kadar iyi bildiğinizi test etmek istedim ama adı üstünde öğretmek için varım. Şimdi bu topu karşıya geçirmemiz lazım arkadaşlar. Bu topu karşıya geçireceğiz. Ama ilk önce önceki bölüme götüreceğiz. Şimdi şuradan. Evet. Bu bize lazeri tutacak ve biz de geçeceğiz. Burası da çok kolay. Abi bunlar neden bu kadar basit? Çok merak ediyorum ya. Buraya kesin 3 saat uğraşan vardır. Bu basitliği yapamayan yani. Biraz erken atladım. Arkadaşlar videoyu bu arada geç attığım için yarın Ay Savaşı geliyor arkadaşlar. Bilginize. Çünkü tam 4 gün. Bir de bir shorts videosu atmıştım da o şeye yüklenmiş. Normal videolarım kısmına da. O yüzden özür dilerim. Evet. Boss. Boss geliyor. Boss'a geldik. Ben boss'un girimini öğrendim arkadaşlar. Şimdi buraya gidiyor. Şimdi vuruyoruz. Buraya gidiyor. Vuruyoruz. Buraya gidiyor. Sağa gidiyor. Soldan geliyor. Vuruyoruz. Şimdi karışık yapacak. İlkinde burada bekleyeceğiz. İkincisinde burada bekleyeceğiz yine. Üçüncüsünde burada.
Dördüncüsünde ise ortada bekleyeceğiz. Burada bekleyeceğiz. Dördüncüsünde asla kenarlara yaklaşmayın. Ve bu hareketleri yaptıktan sonra direkt geliyor boss. Zıpladı. Bu bombaları böyle ilk önce bekleyip boss'un yanındayken patlatacaksınız. Ve arkadaşlar yine aynı şeyi 3 kere tekrarladıktan sonra boss'u yenmiş oluyorsunuz. Oyunun girimini öğrendiğim için direkt anlatıyorum artık. İkimizin de bir kalbi var. Bakalım kim kazanacak. Ben kazandım. Karanlık fabrika bitti arkadaşlar. Evet. Fabrika yıkılacak şimdi. Ve Ay'a gidiyoruz. Arkadaşlar Red Ball 4 bitince Red Ball 4'ün tüm bölümlerini tamamlamaya özel tüm bölümlerini tekrar oynayıp tamamlayacağım ve direkt onun hepsini bir videoda yapacağım. Sonra Red Ball 3 falan gelecek de arkadaşlar ben artık kapatıyorum. Karanlık fabrikayı bitirdik. Ben de çok yoruldum. Hepinize